Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Broken Bones, yani kemik kırma oyundayız. Gel kanka, bak şöyle kemik kırıyoruz.
Bugün çatır çutur kemiklerimiz kırılıyor. Tabi arkadaşlar biz deneme amaçlı biraz oynadık.
Oba! elli beş kemik gitti kanka.
Kanka bende direkt yirmi beş kemik, çatır kırk üç kemik, elli altı kemik.
altmış kemik. Oha! Kanka bende, kanka bende yüz dokuz kemik gitti. yüz dokuz.
Demek ki sen hızlanınca yüz dokuz kemik gidiyor. La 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 la.
Hayır Egemen şöyle.
Kanka ben istiyorum.
Ben şöyle yapıyorum. İlk taşa atladım. Sonra çimene atladım. doksan kemik kırıldı. İlk taşa atladım, altmış kemik. Sonra çime ilk, ilk taşa atladım, altmış kemik.
Ha anladım.
Şey, çimene sekti, doksan kemik. Oradan bir tane daha taşa
Kanka ben birazdan dördüncü dünyaya geçeceğim.
Oradan bir tane daha taşı sekti. yüz kemik. Abi sekiyor bende. Şöyle otuz kemik buradan. seksen kemik buradan. Ne göremiyorum.
Abi ben çok fazla kemik yiyorum. Ben o kadar yüksekten atladım on beş yirmi beş kemik.
yüz kemik ve yüz yirmi iki kemik. Tamam son yüz yirmi iki kemik.
Kanka sen nereye atlıyorsun ki?
Ve
Ben de sürekli yirmi yedi, otuz, kırk, elli oralarda kemik yapıyor, kırılıyor.
gel. Neredesin? Stop de.
Bak on beş kemik.
Stop de. Neredesin? Egemen.
Geldim kanka, play dedim. Ha. Neredesin?
Şuradan atlayacağım bak. Şöyle. Ya atlama. Şöyle atlıyorum ben. Buradan kafayı denk getiriyorum. Oluyor kırk kemik buradan. Böyle sekiyor elli üç kemik.
otuz sekiz, yetmiş üç kemik ve burada durdum.
Buradan
Orada büyük bir çıktı kafayı kırdım.
buradan geliyor yüz kemik geliyor mu? Buradan geliyor yüz
Kanka ben bu arada şey
yüz, yüz iki kemik yaptım.
yeni dünyaya geçiyorum.
yüz iki kemik yaptım ben buradan.
Evet geçtim kanka ben yeni dünyaya.
Tamam ben de geçerim. Ben burada iyi bir para kasıyorum. Level beş olduğumuzda dart diye bir özellik açılıyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Hop. Bak yüz kemik, direkt yüz kemik.
Kanka ben çok kötü atladım.
Kanka ben direkt taşa atladım, gösterdim yani sana da gösterdiğim yerden direkt yüz kemik kırdım. Direkt. Direkt.
Kanka ben direkt taş atlıyorum ama otuz dokuz kırk bir kemik bu ne ya?
Ben direkt yüz kemik kırdım. Taşa atladım, yüz kemik kırdı.
Oğlum ben de direkt taş atlıyorum ama hiç yüz kemik kırdım yok yani.
Bakalım dart. Bakalım dart ne işe yarıyormuş. Bastım.
Sen beş oldun mu?
Dart'a bastım. Oha.
Ne? Bu yerinde kalkıyor. Oha! Geldi yirmi üç kemik. Oldu yirmi altı kemik. Şuradan taşa uçarsam işim bitti. Hop. Oldu otuz dokuz kemik. Tamam oldu kırk sekiz kemik. Bu kötü. Kötü oldu bu.
Kanka Dart sende geldi mi?
Geldi ben de level beş, beş level olman lazım.
Ha kanka ben de beş levelim. Aktife basıyorum ama.
Böyle seni olduğun yerde durdurtuyor.
Yo kanka ben düşüyorum.
Hadi bakalım. Direkt at yetmiş kemik.
Oğlum sende ne kadar çok kemik kırılıyor. Ben de kırılmıyor ya.
Direkt yüz kemik. Atladım çınladı yüz on üç kemik. Büyük başarı yüz on üç kemik. Ben de geliyorum kanka. Geç map dedim. Kanka ben oradan atladım. Gösterdiğim yerden direkt yüz kemik kırdım. yüz. Oraya atladım yüz kemik kırdım. yüz. Direkt yüz. Yaptığı yerden yüz kırdım. Ben şuradan atlıyorum taşa doğru. Bizim taktiği. Benim taktiği. Benim taktiği şurada. Şuraydı. Bu bir. yirmi yedi kemik. yirmi dokuz kemik. otuz. Devam et ne olur. Devam ediyor sağ ol. otuz beş. altmış, yetmiş bir kemik. Tek atlayışta yetmiş bir kemik. Güzel.
Kanka kaç dakika olur?
Hadi. beş dakika oldu. beş dakika. Yarısına geldik bir.
Hı.
Ben şuradan atlayacağım direkt. Ben aynı taktiği yapacağım. Hop. Hadi bismillah baba. Direkt kafa üstü çakılırsam.
Sen havada takılıyorsun kanka. Ben de sen havada çok pis takılıyorsun.
Bende de aynı. Hop. Hadi.
kırk sekiz. elli dört yirmi saniye falan gelmiyor benim.
Şöyle ağaca, ağaca yaparsam.
Ya kanka ben Free kullanmak istiyorum. Şimdi olunca Free Work'ü kullanacağım.
Kırıldı.
Kanka olunca Free Work'ü kullanacağım ben.
Kırıldı kırk bir kemik. Kırıldı kırk bir kemik.
Çatır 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 aktif. Uy kanka. Aktif burada hiç işe yaramadı kanka. yüz kırk dört kemik kırdı ama beni direkt aldı, bizim kendi yerimize vurdu. Arkada büyük dağ var ya, direkt oraya çaktı beni.
Hop hadi. yirmi kemik.
Direkt kafayı kırdım. Direkt kafayı kırdım.
Bende de aynı.
Direkt kafayı kırdım.
Şu an çınlama geldi bana. kırk kemik oldu.
Bana da çınlama geldi kanka.
Kafayı vurdum. Oha! Çimenden sektim, altmış kemik oldu kanka. Bir de taşa vurdum, yüz on kemik oldu. Tam da kırk.
Oğlum sende nasıl o kadar fazla kemik oluyorum?
Bu üçüncü map'te çok, dördüncü map'te çok kasamıyorum ben. Üçüncü map'e geri dönüyorum. Üçüncü map'te daha kolay kasılıyor bende. Üçüncü map'teyiz. Burada kasacağım. Şöyle direkt atlıyorum, kasıyorum yani. Hiç basit. Şansa. Kapağı otuz sekiz kemik. otuz dokuz. kırk altı.
Kanka bende direkt çınlama geldi.
kırk altı. Hadi bakalım bismillah. altmış yetmiş kemik. yetmiş dört.
Oğlum on dokuz kemik, sen ne kadar şanslı bir insan.
Ben üçüncü haritada yapıyorum. Dak. yedi dakika oldu bu arada. on sekiz bin lira verdi.
Ben dördüncü hafta daha iyi olur diye bekliyordum ama.
Hadi bakalım. Tekten kırıldı elli altı kemik. Gidiyoruz. yetmiş dört kemikli. Oldu yetmiş beş. Oldu yüz dört kemik. Tamam bırak. yüz kemik. yüz kemik yap. yüz kemik. Verdi otuz iki bin.
Aa kanka gel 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 gel. Çok güzel bir şey buldum. Gel dördüncü, dördüncüye gel. Bak dördüncüye gel, çok güzel bir şey buldum.
Yok kanka ben buradayım. Burada daha iyi kasılıyor bende. yüz kemik yapıyorum.
Kanka aynı yer var ve daha yüksekten atlıyorsun. Sadece biz yanlış yerden atlıyormuşuz.
Oo, kırk yedi kemik. Güzel. yetmiş kemik.
Çatı.
Ve
Kanka on yedi kemik. yirmi beş kemik.
ve seksen kemik.
Niye benim kemiklerim kırılmıyor?
seksen kemik.
Ne biçim süt içmiş bu karakter?
seksen beş kemik.
Bu arada arkadaşlar kemiklerinizin gelişmesi için süt için.
sekiz. Aynen. sekiz. Bu arada sekiz dakika oldu kanka.
Tamam tamam anladık. Oo, iki yüz on beş bin lira kastım oğlum direkt.
Kanka Firework'e
Bak Ömer bak bana bak üstte. Üstte bana bak bak. Aynı yere atlıyorum seninle bak.
Firework'e aktif ettim. Oo, elli yedi kemik.
kırk beş kemik. elli yedi kemik. Kime atlıyorum? altı bir kemik.
Ve
Kemiklerim kırıldı. yetmiş beş kemik.
ve yüz kaç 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 kaç? Kaç kemik? yüz on bir. yüz on bir kemik. Firework'le beraber.
Kanka ben de bak orada fazla yerden hasar alıyorsun, fazla para alıyorsun. Burada ağır hasar alıyorsun. Şey az yerden ağır hasar alıyorsun ama çok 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 hasar alıyorsun.
Bana yirmi üç bin verdi. Kanka ben şu atlayışı yapayım, bitireceğiz.
Ya. Ben de şey yapıyorum da.
yetmiş kemik. Oğlum tek, kanka ben tekte yetmiş kemik kırdım. Tek yüz on kemik. Parçalara bile gelmedim.
kırk bir, altmış bir.
Ve yüz yirmi yedi kemik.
Yani
Ve arkadaşlar bu arada bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bir Ege bay bay.
kanka.
Herkese.